Sí, será.
İspanyol YouTuber Javier Ros del Valle, 14 Haziran Cumartesi günü Beyoğlu TARLABAŞI'NDA motosikletle ilerlediği sırada bir kişi tarafından durduruldu. "Niye çekiyorsun?" diyerek tepki gösteren kişinin ardından başka bir kişi turiste pet şişe fırlattı.
Hello, my friend.
Yanlış anlama, niye böyle çekiyorsun?
What?
Abi tabii. Lan ne yapıyorsun he?
Adiós, vámonos, tú. Hostia, ¿lo has visto?
Saldırganlardan biri motosiklete binerek turisti takip etti. Yolun kamyonet tarafından kapanması üzerine duran YouTuber iki kişi tarafından darp edildi ve dizinden yaralandı. Olay anı turistin kask kamerasına yansıdı. Beyoğlu Asayiş Büro Amirliği ekipleri turisti darbeden iki şüpheliyi kısa sürede yakaladı. Gözaltına alınan N.A. ve Sinan Çağrı B. hakkında kasten yaralama suçundan işlem yapıldı. N.A. Çocuk Esirgeme Kurumu'na teslim edilirken Sinan Çağrı B. savcılık kararıyla serbest bırakıldı.